Ayetin son kelimesine. Abden kelimesinin neden nekire geldiğini, neden böyle bir ifadeyle ayette yer aldığını beyandan sonra şimdi bu kulla alakalı bir nitelik üzerinde duruyor Allahu Teala. İza salla. Salat halindeyken. Tabi elimizdeki meallerin neredeyse tamamına yakınında buradaki salat kavramı namazla karşılanmaktadır. Namaz kıldığı zaman o kula engel olanı bir düşün bakalım. Şimdi bu salla kelimesi çok önemli bir kavramdır Kur'an ölçeğinde. Kökü saleye veya saleve, salevedir diyenler var, saleyedir diyenler var. Bazı sözlük yazarları işi hiç çaktırmadan nasıl olsa saleve, saleye, vavleye yan yana bunun kökü şudur demiyor, en sona koyuyor. Sen ister saleveden kabul et, ister saleyeden kabul et. Öyle en sona yerleştiriyor. Ne halin varsa gör. Çok zorlandığım kelimelerden biri bu. Doğrudan şu kesin cevap budur demiyorlar. Ama ister saleve olsun, ister saleye olsun. Ama bunun anlamı, kelimenin kök anlamı yaslanmak, destek olmak. Mesela islavha cehenneme yaslanın demek. Seyaslevne sa'ira cehenneme yaslanacaklar demektir. Salül cehim cehenneme yaslanan demektir. Sale, sal kelimesi ismi fail böyle yaslanma manası var. Bunu olumlu manada algılarsanız desteklemek, olumsuz manada alırsanız azapla buluşmak gibi düşünebilirsiniz. Şimdi salla, yusalli, musalli gibi kelimeler Kur'an-ı Kerim'de çok sık kullanılan kelimeler bunlar. Fakat bir teknik ayrıntıyı bilmek zorundayız. Eğer bu kelimeler müstakil kullanılmışlarsa, yani tek başına salla, yusalli veya salat kavramıyla tek başına böyle gelmişlerse bunlara özel olarak namaz manası verilmemelidir. Tekrar ediyorum. Tek kullanılmışlarsa, yani özel bir kullanım değil de genel bir kullanım içerisindeyse bu kelimeler formu belli olan, şekli belli olan namaz manasına alınmamalıdır. Bunlar kulluk yapmak, ibadet yapmak, birinden yana olmak manasına alınmalıdır.
Kulluk yapmanın içinde namaz da vardır hiç şüphesiz. İbadetin içerisinde tabii ki namaz var. Hatta dinin direği diye ilan edilen bir ibadetten söz ediyoruz namaz derken. Ama Kur'ani perspektiften bakınca meseleyi Kur'an'ın anlattığı gibi anlamak durumundayız. Salat kavramı eğer ekame, yukimu, ekim gibi kelimelerle kullanılmıyorsa genel manada dua, ibadet manası verir. Ekame salate, ekimis salate, yukimus salate, yukimune salat, ikamis salah ifadeleri var. Ekamte lehumus salah ifadeleri var. Bunlar namaz. Namazın ikame edilmesi. Namazın ikame edilmesi formu belli olan bir ibadeti bize öğretir. Namazın ikamesi ifadesi. Ama tek başına ise bu manayı vermemek durumundadır. Namazı da içeren daha genel, daha geniş bir perspektif sunar. Salat kelimesi eğer ekame, kaveme kökünden bir kelime ile kullanılmamışsa. Şimdi bu ayetler geldiği zaman henüz şimdi bizim bildiğimiz manada dört başı mamur bir namaz, ibadet emredilmiş midir, emredilmemiş midir? Doğrudan tam nokta tarihi bilmediğimiz için emredilmiş olsa bile buradaki kasıt fiili bir namaz diye nitelendirilmemelidir. Geniş manada bir ibadet. Mesela Mekkeli müşriklerin en çok rahatsız olduğu eylemlerden biri Peygamberimizin Kabe'de Kur'an okumasıydı. Namaz değil, Kur'an'dan çok rahatsız oluyorlardı. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Kur'an okuyan kişi Hazreti Peygamber. Hazreti Peygamber Kur'an okuyor ve etraftakiler etkilenmeyecek. Böyle bir şey var mı? Yok böyle bir şey. İlle de etkilenir insanlar. En çok ondan rahatsız oluyorlar. Kur'an okumak bir ibadettir. Dolayısıyla ona engel olmak için çeşitli atraksiyonlar içine girdiklerini biliyoruz. Ömer İbnül Hattab henüz Müslüman olmadan Kabe'de Peygamberimizin Kur'an okumasını dinlettirmezmiş. Yasaklarlarmış. O Mekke'nin o dokuzlu çetesi Peygamberimizin Kur'an okumasını istemezlermiş. Yahut da okuyorsa da dinlenmemesini isterlermiş. Fussilet suresi 26. ayet onun üzerinden bilgi verir. Ve kâlellezîne keferû lâ tesma'û lihâzel Kur'âni velgâv fîhî lealleküm tağlibûn. Kafirler derlermiş ki sakın ha bu Kur'an'ı dinlemeyin. Gürültü yapın, belki sesini bastırırsınız.
Niye? Peygamberimizin okumasından etkileniyorlar. Burada kastın büyük oranda Peygamberimizin Kur'an okuması olduğunu düşünüyorum. Ancak namaz kılmak da bu ibadet kavramının içinde var. En ufak bir tereddüdüm yok. Fakat burada ekame kelimesiyle desteklenmediği için maksadı namaza indirgemek değil, daha kapsamı geniş bir mana üzerinde durmak gerekiyor. Tabi meselenin boyutu uzayacak korkusuyla bu peygamberimizin okumasının yüreklerde nasıl etkiler bıraktığına dair Hazreti Ömer'in Müslüman olmasıyla alakalı çok nefis bir olay anlatılır. Ama şimdi oraya girmeyeyim. Şimdi salat kavramı yaslanmak anlamına, destek olmak, yaslanmak anlamına alabiliriz. Öyleyse Allah'tan yana olmak kaydıyla, Allah'ın rızasını kazanmak kaydıyla, Allah'a daha yakın olabilme düşüncesiyle ortaya konulmuş her bir tevhid eylemi salat kavramının içinde vardır. Salat kavramı bir tevhid eylemidir. İster söylem olsun, ister eylem olsun. Yani ister sözlü ifadeler olsun, ister fiziksel uygulamalar olsun. Hangisi olursa olsun, eğer Allah rızasını kazanmak ve tevhid dairesinde kalmak gibi bir arzunun tecellisi ise o eylem salat kavramının içerisinde kesinlikle yer alır. Çünkü o anlamda salat Allah'tan yana olmak demektir. Zaten insan hayatta iki şeyden birine yaslanır. İnsanoğlu ya hayatında Allah'a yaslanır, mahşerde cennete gider, ya şeytana yaslanır, mahşerde cehenneme gider. Bu böyledir. Bunun ara yolu yok yani. Üçüncü gidilecek bir yeri yok. Üçüncü tercih kullanılacak bir alan yok. Ya Allah'tan yanasın ya şeytandan yanasın. Allah'tan yanaysan ödülün cennet, şeytandan yanaysan ödülün cehennem. Maalesef böyle.